Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Piyasalarda çalkantı halen sürüyor. Cuma günü biraz toparlanma olmuştu Amerika'da. Artık dibi gördük mü acaba diye biraz düşünürken ben biraz daha bekleyelim, pazartesiyi de görelim demiştim. Ancak hafta sonu Başkan Trump'ın açıklamaları vardı. Resesyon, yani durgunluk olabilir gibi. Piyasa bunu çok ciddi olarak değerlendirdi. Asya piyasalarından başlayan bir düşüş dalgası geldi bütün bir e, uluslararası piyasalarda dün. Fakat bu sabah toparlanma vardı bir sabah Asya, piyas- Asya piyasalarında. Ancak e, Kanada'dan da e, Amerika'ya gümrükler geldi. Özellikle Kanada'dan e, Amerika'ya sattıkları elektriğe böyle bir e, gümrük koydular. Öyle olunca da tabii <coughs> bugün az önce Başkan Trump e, küplere binmiş görünüyor. Yani bu adamın da böyle bir hareketler yapacağını kestirebilmek de lazımdı. Kanada ne yapmaya çalışıyor? E, anlamak zor. Yani hala da Trump'ı tanımadılar. E, saçma bir iş yaptılar. Öyle görünüyor. Yani akıllıca bir iş olduğunu söylemek mümkün değil Kanada'nın aldığı kararların. Çünkü ha siz böyle mi yaptınız dedi. Trump da üstüne dedi ki arkadaşlar o zaman ben de alüminyum ve alüminyum ve çeliğe getirdiğim gümrükleri iki katına çıkarttım dedi. Ve e, yani burada da e, iki Nisan'a ve de işte Kanada'nın otomobil e, parçalarına da iki Nisan'a kadar yani e, süre verdi. Yeni bir gümrükleri arttırma konusunda. Eğer dedi bu bize getirdiğiniz gümrükleri geri çekmezseniz otomobil parçalarına da çok ciddi gümrük koyacağız. iki Nisan'da dedi. E, tabii başka şeyler de yaptı. Yani böyle kendi ülkesindeki elektrik üretimini arttırmak için e, bir acil durum ilan etti. Bu durumda bazı kömür santrallerini devreye alabilir. Bazı yeni elektrik üret, oradaki üreti, üretmek isteyenlere lisanslama sürecini kolaylaştırabilir. Akşamdan sabaha olabilecek işler değil bunlar ama sonunda yani öyle bir hale getirecek ki görünüşte Kanada elektrik falan satamayacak oraya, kendisi üretecek. E, tabii bütün bunlar piyasayı germeye devam ediyor. Çünkü şirketlerin bu durumda maliyet hesabı, hesabını yapmaları zorlaşıyor. İşte gümrükler geliyor diye gidiyorlar, bir sürü ithal ediyorlar falan, sonra işte geri adım atıyor.
Sipariş veriyorlar, sonra birdenbire gümrükler işte bu akşam gelecek deniyor falan. Yani adamların da durumu belirsiz hale geliyor. Adamların durumu belirsiz olunca tabii ki şirketlerin durumu belirsiz olunca hisselerin hisselerinin durumu da belirsiz oluyor ve satışlar geliyor. Mesela bugün bugün de e, bu yani Kanada şeylerinden sonra mesela Dow Jones'taki şirketlere daha çok satışlar geldi. Nasdaq'takilere gelmedi. Çünkü onların pek alüminyumla çelikle ilgisi yok. E, şu şekilde bakın, Dow Jones'ta yüzde bir nokta sıfır dörtlük bir düşüş varken e, S and P'de yüzde yarımlık bir düşüş söz konusu. Nasdaq'ta da ise hemen hemen e, yatay, çok az bir düşüş söz konusu, artık artıya bile e, geçmeye başlamış orada. Bu belirsizlikler bittikten sonra toparlanacağını düşündüğümü söylemiştim e, size daha önceden Amerika'da borsanın e, belirsizliklerinde bir iki güne kadar biteceğini düşündüğümü söylemiştim. Cuma günü de fena değildi ama üstüne bu hafta sonu resesyon endişeleri, bir de bugün bu çelik ve alim, yani Kanada'ya, Kanada'daki alüminyum ve çelik gümrüklerinin ikiye, ikiye katlanması toparlanmayı geciktiriyor. Ancak e, toparlanmanın ben olacağını düşünüyorum. Amerika'nın resesyona falan girdiğini düşünmüyorum. Satışların abartı olduğunu düşünüyorum. E, elbette ki toparlanacaktır. E, hedefimiz altı bin dört yüz de bu sene içerisinde gelebileceğini düşünüyorum. O konuda bir değişiklik yok görüşümde. Çünkü bu yapay zeka e, reform e, devrimi ya da yap, daha sonradan da girmesini beklediğim Amerika'nın yapay zeka rönesansı, bu gerçek. O ortadan kalkmış falan değil. Ve böyle bundan evvelki mortgage krizinde olduğu gibi bir sürü borçlu şirketler iş kötüye giderse batar gibi bir durumlar söz konusu değil. Faizler bir süre yüksek gittiği için bazı bankalar zarar yazmış olsa da şimdi artık faizler de düşüyor. Ee, Haziran'da faiz indirimlerinin devam etmesi bekleniyor. Fed tarafındaki bu ben öne çekileceğini de düşünüyorum. Yani Haziran'da değil, e, Mayıs'a da gelebilir bu. Hatta daha bile öne çekilebilir. E, enflasyonda özellikle yarın beklendiği gibi düşüş gerçekleşecek olursa. Dolayısıyla ben burada e, göstergeler sata döndüğünü zaten önceden söylemiştik. Ama tabii ki göstergeler sata dönünce fon üzerinden yatırım yapanlar e, satmak istemiyorlar. Endişe ediyorlar. E, biz satarız tekrar yükselirim çünkü iki gün sonra işte ki fiyattan satılacak falan diyorlar. Haklılar. E, o zaman da e, Bir takım çizgiler çizip buralardan dönebilir diyoruz. İşte e, S and P'de bu şekilde yani beş bin beş yüz kırk iki seviyelerden, desteklerden bir tanesi. Onun üzerinde artık şu anda kırılmış olan beş bin altı yüz elli sekiz vardı. Onun üzerinde de şu beş bin yedi yüz yetmiş üç vardı. Şurada da altı bin var zaten, asıl önemli seviye altı bin. Şu altı bin seviyesi şuradan geçen. beş bin dokuz yüz on altı da var ama asıl altı bin buradaki kritik seviyedir. Yani aşırı satış bölgesine de geldim. S and P beş yüz aşırı satış bölgesine geldi. Ee, şu squeeze momentum'a göre de evet aşırı bölgeye de geldi. Yani şu son iki bin yirmi ikiden bu yana en dip seviyelere de geldi. Bundan sonra Trump kalkıp şöyle yapıyoruz falan demesin yeter yani. Bu piyasa döner yukarı. Döner demek hemen girin, atlayın, alın demek değil. E, alım yapacaksanız bile kademeli olarak alım yapmanızı önerir, öneririm. Bu, bugün değil ama bugün bir şey almanızı önermiyoruz. Ama alım yapacaksanız kademeli alım öneririz. Yani ilk olarak bir kere şu beş bin altı yüz elli altı, beş bin altı yüz altmış bu seviye geri kazanılırsa alımlara başlanılabilir ki o da şu ana göre şöyle bir yüzde birlik bir artışa denk geliyor. Alımlara başlanabilir. Bir kademe buradan, bir kademe beş bin yedi yüz yetmiş üç şuradan alınabilir. Ee, sonraki kademe beş bin dokuz yüzden alınabilir. A, altı bine gelince artık durmak gerekir. Daha fazla almayıp altı bine gelince beklemek gerekir, e, S and P beş yüzde. Daha aşağılara gider gitmez, e, konusunda diyebileceğim tamamen yani bu Trump'ın dediğim gibi yeni bir şey yapmamasına bağlı. Yeni bir gümrük koydum, yeni bir şey yaptım yapmamasına bağlı. Ee, Kanada'nın da bundan bir ders çıkaracağını düşünüyorum ben. Yani bu kadar da boş adamlar değil. Yani karşınızda e, deli diye piyasada tabir edilen bir adam var. Yani sen deliyle deli oluyorsun. Ha, sen bana böyle mi yaptın? Ben de sana o zaman böyle yaparım. Yani kendini Çin zannetti bu Carney. E, Xi Jinping zannetti adam kendisini. Neyse, e, zaten seçimle de gelmedi. Böyle böyle saçmalıklar yapabiliyorlar.
Peki bu durumda dedik Amerikan borsasında işte bekleyeceksiniz. Yani ben daha iyi olacağını düşünüyorum bu arada. Onu da tekrar söyleyeyim yani. Buradan bu kademeli olarak alanlar kazanacak. Daha önce yapmış olduğumuz yayınlarda, Artunç'ta da yaptığımızda Mart ayında bir alım fırsatı vereceğini de söylemiştim. Ee, ama tabii ki kendi yani servetini işte para piyasasında kalsaydım, mevduatta kalsaydım'a göre ölçen arkadaşlar yani biraz huzursuz olabilir, rahatsız olabilir. Ee, yoksa yani bu işte Ağustos seviyelerine geri döndü. Evet ama buralardan toparlanacak. Yani öyle görünüyor. Ee, peki Amerikan on yıllıklar bugün biraz yükseliş var. Tekrardan Amerikan on yıllıklarda. Ee, bu seviyeler alım için uygun olduğunu söylemiştik. Yani buralardan aşağı geldikçe alın. Yukarı hareket varken almayın. Aşağı geldikçe alın. Şu dört on bir, dört, dört on bire gelinceye kadar alınabilir T L T'ler. T L T alayım, satayım, bilmem ne yapayım falan diye düşünürseniz yani o kolay bir iş değil. T L T size iyi, iyi yerlerden aldırdık. Şuralardan, dört ellilerden, dört kırklardan. Şu anda da kârdasınız. Bu gerilimler devam ettikçe de e, T L T'ler size para kazandıracaktır. Neden bir e, T L T'de hisse portföyünde bulunsun dedik. İşte bu gibi, bu gibi günler için. Bu gibi günlerde çok böyle bir şey olur. Güvenli liman diye böyle Amerikan hazine tahvillerine, uzun vadelilere girişler olur. O zaman T L T yükselir. Ondan para kazanırsınız. Sonra nasıl şuralarda yarısını en azından satın dediysek üç altmışlarda gene öyle bir şey olduğunda gene satın deriz. Böylelikle o parayla belki tekrar borsaya koyabilirsiniz parayı falan. Ve böylelikle bu düşüşlerden de bir şeyler kazanabilirsiniz. T L T e, çoğunlukla T L T'ye yatırım yapan bir tefas fonu yok. Fon, tefas fonları içerisinde işte yüzde on falan civarında T L T yatırımı olan fonlar var. Onlar yatırım yapılabilir değil bu açıdan bakıldığında. Yani biz T L T almak için yüzde on T L T alacağız diye, yüzde on beş T L T alacağız diye niye yüzde seksen beş, doksan alakasız şeyler alıyoruz? Bir sürü de e, komisyon ödüyoruz, yönetim ücreti ödüyoruz. Yani öyle bir şey mantıklı değil. Bu tip bir şeyler alınacaksa doğrudan Nasdaq'tan alınması gerekiyor. E, peki altın, altında e, Biraz bekleyin dedik ve altında şöyle birazcık geri çekilmeler oldu. Geri geldi ve şu destekten yukarı döndü. Destekten yukarı döndüğünü gördüğüm için e, altın alınabilir diyorum. Çünkü geldi buraya çarptı. Yani buradan aşağı düştü. E, P C'yi bekleyin dedik. E, göstergeler sata döndü ama bu tekrar yukarı, yukarı dönebilir dedik. P C'yi bekleyin. P C'ye göre karar verelim. Yukarı döndü. Tamam, bekleyelim dedik. Belki buradan vurup tekrar aşağı gelecek. Geldi ama bu desteği kırmadı. Tekrar yukarı döndü. Tamam, o zaman altın alınabilir. Şu anda altın alınabileceğini söylüyorum. E, otuz iki buçuk tekrar geçildiği için, e, güçlü de geçildiği için artık gümüş de alınabilir. Altın, gümüş alınabilir. Altını da bir gümüş de beğeniyoruz. Altın gümüş oranında da tekrar e, şu Ichimoku'yu da açalım. Evet. Tekrar hareketli ortalamaya kadar geldik. Kırılabileceğini düşünüyorum. Gümüşü daha çok beğeniyorum bu ortamda. Bitcoin aşağıdan bugün dönüş var. Bayağı sert bir şekilde döndü. Şu Nadaraya Watson'ın içerisine bir girsin isterim. Bitcoin şöyle dört saatlikte en azından birazcık artabilsin isterim. Şöyle bir seksen üç bin olsun isterim alınması için. E, şu anda e, Bitcoin'de alım önermiyoruz. Ether'de zaten önermiyorum. Ether iyi değil. Ether kötü. Ripple'ı beğendiğimi söylüyorum. Ripple'ı halen beğeniyorum. Ripple şöyle iki yirmi geçilince e, kademe kademe alınabilir. Ripple daha e, iyi görünüyor bu e, Bitcoin Ether üçlüsü içerisinde. E, ek olarak da şunu söyleyeyim. Bana çok istekler geliyor. Özellikle kripto paralarda çok istekler gelmişti bir ara. Bir de AVAX olsun, bir de Solana olsun. Bak işte bir de A D A denmişti, bir de A D A olsun, bir de bilmem ne olsun falan. Bu işleri yapacak vaktim yok. Diyelim ki vaktim olsa bile istemiyorum. İstemememin sebebi o zaman şunu satalım bunu alalım mı? O zaman bundan çıkıp buna girsek nasıl olur gibi sorular çok fazla geliyor. Bunlara da cevap vermek mümkün değil. Yani çünkü çok kısa vadeli düşünüyor insanlar. O kısa vadeli düşünce içerisinde işte önümüzdeki üç gün içerisinde Solana mı daha çok artacak yoksa A D A mı ne olacak falan gibi, hem de kripto para gibi en ufak bir haberle uçan, kaçan böyle bir şeyde pek mümkün değil. Şimdi benzer şekilde Çin hisseleri hakkında yorum yapın yahut Avrupa hisseleri hakkında yorum yapın. En, en azından D A X'ı ekleyin. Çünkü işte Almanya'da e, Kesenin ağzını açtılar vesaire gibi şeyler oluyor. E, bakın yani o aynı şey olacak o zaman. O zaman Amerika'dan Amerika'ya satalım, Almanya'dan mı alalım? E, o zaman bir de Almanya'daki cazip hisseler videosu yapılsa nasıl olacak falan. Ben bunları bildiğim için hiç oraya girmek istemiyorum. Burada ana hikaye altında bir şey bekliyoruz demiştik. O devam ediyor. Gümüşün daha iyi olmasını bekliyoruz demiştik. O da devam ediyor. Amerika'da da e, bu yapay zeka devrimiyle bir rönesansa girilecek. O da devam ediyor. Bunların içerisinde Avrupa yok. Yani Avrupa'da çünkü böyle bir vizyon henüz yok. Avrupalılarda var bir kısım. Mario Draghi'de var. Verimlilik artışı çok önemli dedi. Ama bakıyorsunuz yapay zeka işlerine bir gün Anthropic'ten bir haber geliyor. Bir gün Gemini'de yeni bir şey yapılmış oluyor. Bir gün işte ama Çin tarafından DeepSeek'ten bir taraf şey geliyor. Öbür gün işte OpenAI işte O üç bilmem nesini yaptım diyor. Yani Çin'le Amerika arasında geçen bir rekabet süreci var. Ve burada e, iki ayrı da kutup söz konusu. Bir tanesinde tabii bu anlattığım şey e, geçen gün kripto Finternetle ilgili anlattığım şeye benziyor biraz. O yüzden onu, ona e, burada tam girmek istemiyorum. Özet olarak şunu söyleyeyim. Bir tanesi merkeziyetçi, merkezi hükümet, e, Çin. Büyük bir merkez olsun. O büyük merkezden bir sürü şeyler yönetilsin. Ve yapay zekayı da bu merkeziyetçilikte kullanmak istiyor aslında. Kullanır. Ee, şu anda mesela Merkez Bankası dijital parasını o amaçlı olarak kullanıyor. Yani daha toplum üzerindeki gücünü, baskısını, kontrolünü arttırmak için kullanacak. Bu verimsizliğe yol açacak, inovasyonun azaltacak bir iştir uzun vadede. Öbür tarafta da işte adam lama yapmış, alsın insanlar kullansın, ben bunun engine'ini yaptım. Ben motor yapıyorum. Bu motoru alsın insanlar, işte ister otomobil yapsın, ister otobüs yapsın, ister traktör yapsın diyor. Yani öbür taraf e, merkeziyetçilikten daha ziyade daha dağılıyor. Şimdi bilginin bir yerde toplanmasıyla daha başarılı olan devletlerin olduğu dönemler olmuştur. Mesela Mısır'da işte bir firavun her şeyi yönetiyor adam. Çok büyük bir uygarlık kurmuştur. Ee, Ama mesela zamanında İtalya'da o küçük devletler çok müthiş sanatta, bilimde ilerlemiş adamlar, büyük işler yapmışlardır. Daha sonra işte serbest piyasa ekonomileriyle falan daha serbestleştikçe, merkantilizm falan azaldıkça daha büyük işler dünyada olmuştur. Şimdi mesela Sovyetler çok merkeziyetçi bir yerdi. İşte sonunun ne olduğunu gördük. Ama merkeziyetçi olmayan e, Avrupa ülkeleri, özellikle Ludwig Erhard'ın e, Almanya'da İkinci Dünya Savaşı sonunda Alman ekonomi mucizesini yaratması, e, bu tamamen işte verinin, bilginin dağılması ve serbest piyasa olmasıyla olmuş bir şey. Yani dolayısıyla uzun vadede gelecek Çin'de değil. Gelecek hala daha Amerika'da. Ve de bunu anlayarak bunun etrafında yapılar oluşturan işte ülkelerde, mesela Birleşik Arap Emirlikleri şu anda. Suudi Arabistan bunun farkına vardı. Suudi Arabistan da bu yolda gidiyor. Bu tip yerlerde. O yüzden benim temel görüşümde bir değişiklik yok. Arada olur böyle şeyler diyeceğiz. Ve ekleme yapmak için ben kendim biraz bekliyorum. Çünkü ben aslında Aralık'tan beri bekliyorum. Benim Aralık'tan beri gelen param var. Onu ek, e, az bir kısmını şey yaptım, ekledim. Çoğunu tutuyorum. Ama bu ay içerisinde ekleyebilirim gerçekten. Şimdi burada e, Borsa İstanbul'dan da bahsedelim. Borsa İstanbul'da geldi işte şu on bin beş yüz seviyesinde, buralarda yukarı gitmekte zorlanıyor. Bir sürede böyle olabileceğini söylemiştim. Şimdi arkadaşlar burada e, şöyle bir yanılsama içerisindeler. Onu da söylemişim. Şu bir haftalık on günlük harekete bakıyorlar. Diyorlar ki bakın ne kadar güzel yükseldi. Hakikaten şu dipten, yani ziraat halk omuz omuza dokuz bin beş yüzü savunuyor dediğim yerden mesela dokuz bin beş yüzden e, almış olan bugün yaklaşık yüzde on, on nokta sıfır iki karda gözüküyor şu anda. Çok harika. Yani değil mi? Şu dokuz bin beş yüz zaten yirmi altı Şubat'ta görülmüş olan bir şey. İşte şöyle iyi çıktı, böyle güzel falan gibi şeyler duyuyorum. Arkadaşlar işte Amerika bütün karı vermiş, Ağustos'a geri dönmüş. Dolar bazında baktığımızda ki bu dolar bazında bakıldığında Borsa İstanbul nereye dönmüş acaba? iki bin yirmi üç Ağustos'una dönmüş değil mi? Yani biri iki bin yirmi dört Ağustos'una dönüyor, biri iki bin yirmi üç Ağustos'una dönüyor. E peki şöyle biraz daha önce en son nerede görmüştü? İşte Ocak'ta gördüğü, Ocak başındaki e, yıl sonundaki böyle seviyeye geri gelmiş görünüyor. Bu arada gidip gidiyor. E siz de böyle Bir hafta on günlük hareketlere bakarak ciddi bir iş olduğunu zannediyorsunuz. Çok büyük yanılgı içerisindesiniz. Uzun vadede burada bir gelecek olabilmesi için Türkiye'deki ekonomi yönetimindeki anlayışın değişmesi gerek. Şu anda Türkiye'deki problem faiz değil. Şu anda Türkiye'deki, Türkiye sanayisindeki ana problem kur. Serbest piyasada belirlenmeyen bir kur söz konusu. İkili kur sistemi var. İhracatçıya zorla bozdurulduğu zaman kur, e, ihracatçıya o zorla bozdurulan kısmı için ayrı kur veriliyor. Daha doğrusu onlara yüzde iki daha yüksekten bozmuş gibi ödeme yapılıyor. Bu pratikte ayrı kur anlamına gelir. Pratikte ikili kur sistemi anlamına gelir. Ee, saçma sapan işler bunlar. Saçma sapan işler ve e, şuradan da göstereyim işte size dolar kurundaki durumu. Şu şeylerimi kapatayım da kara, kafa karıştırmasın. Bakın bu kanal içerisinde Kasım'ın ortasından beri çok düzgün bir şekilde hareket ediyor. Bu kadar yükselmesine izin veriliyor. Daha abarttılar, ondan önce e, daha az yükselmesine izin verdiler. Şu şekilde daha az bir yükselmesine izin verdiler Ağustos'tan Kasım'a kadar. E, ondan evvel biraz daha izin vermişlerdi şurada e, Haziran başından Ağustos sonuna kadar. Yazın biraz daha izin vermişlerdi bakın. E, ondan evvel şu ama şeyde e, seçim öncesinde, yerel seçim öncesinde bakın böyle acayip işler oldu. Buralarda da rezervin azaldığını da biliyoruz. Yani burada ki o rezerv satılarak verilen mesaj, biz bunun çok fazla çıkmasına izin vermeyeceğiz. Biz bunu kontrollü olarak tutacağız. Öyle olduğu için zaten carry trade bu kadar geldi ve rezervler dolabildi. Bu yanlış bir yol. Bu turizmciyi de öldürür. Bu ihracatçıyı da öldürür. E efendim dolar çıkarsa peki enflasyon artmıyor mu? Artıyor. Dolar çıktığı zaman e, o, o da fiyatlara yansıyor ama sen dolar çıkmasın, e, o sayede ben enflasyonu dizginleyeyim diye bu işi yaptığında ihracat yapan sanayiyi, e, rekabetini öldürüyorsun. Öldürüyorsun. Hiçbir e, verimlilik, hiçbir marka şeyiyle, e, değeriyle bu kadar, Türkiye'dekinden konuşuyoruz tabii, bu kadar böyle enflasyonun altında artan kur, e, kura rağmen rekabet edemez kimse.
Yani yüzde enflasyonun işte yüzde beş altında artabilir, yüzde on altında artabilir, idare edilebilir bunlar. Ama şu anki durumda, yani son bir yıla baktığınızda şöyle son bir yıla baktığınızda işte pardon şöyle şu anki durumda evet Mart iki bin yirmi dörde bakalım. İşte şurası, buradan buraya artış yüzde on beş. Bir yılda yüzde on beş, yüzde on beş artmış. Yüzde on beş bile değil, on dört buçuk artmış dolar kuru. E, TÜİK enflasyonu otuz dokuz deniyor. Bu arayı, bu yirmi dördü ki bu TÜİK enflasyonu, bunu hiçbir sanayici kompanse edemez verimlilik artışıyla. Bunu, bunu, e, buna dayanabilecek olan, buna dayanabilecek olan zaten benim fiyatım bu. Benim zaten kar marjım çok yüksek. İşine gelen alsın diyebilecek bir marka ancak bunu diyebilir. Mesela siz bir Louis Vuitton'sanız işte bu çantanın maliyeti yüz elli dolar. Zaten satıyorsunuz bin beş yüz dolara. yüz elli değil iki yüz olsa ne olacak? iki yüz elli olsa ne olacak? Fark etmez ki. O zaman zaten bin beş yüze satıyorsun. Daha az kazanırsın. Ama adam zaten belki üzerine yüzde on beş koyup satıyorsa bir şeyi. Şimdi euro bazında zam yapması gerekiyordu. E yapınca ne oluyor? O zaman giderim diyor, Vietnam'dan alırım. Senden niye alacağım diyor. Senin öyle bir gücün yok diyor. Ya da işte adam diyor ki Türkiye'ye gelip tatil yapacağıma Yunanistan'a giderim, Mısır'a giderim. Oralar daha iyi diyor, daha ucuz diyor. Yani bir de burada kafa ütülüyorlar. Turist istiyormuş güya, böyle de bir bahaneleri vardır bu adamların. Müziği açarlar, kafa ütülerler. Böyle çok gerekliymiş gibi. Neyse, o yüzden turist başka yere daha çok tercih edebiliyor. E bu, bu işin sonu kötü. E o zaman biz düşük faizli, gerçek enflasyonun altında faizli kredi verelim. Adamlar kredi kullansınlar. Fakat rekabet güçleri e, döviz baskılandığı için daha da düşsün. Sonunda hiçbir şey satamayasınlar. Kredileri de ödeyemesinler. O zaman hibe verilsin adamlara denecek. İşte o hibelerle de olmayacak. Çökecek hepsi birden.
Olan o. Çünkü neden bu yola giriliyor? Asıl yapılması gereken sıkı para politikasında enflasyon hedeflerine ulaştıracak kadar seni kredi büyümesini durdurmak ya da belki negatife çekmek ve doların da euronun da serbest piyasada oluşmasına izin vermekti. Yapmadılar. Kuru biz belirleyelim dedim. Buyur şimdi çöz bakalım. O yüzden bu işlerin kolay bir çözümü yok. Bu borsada da bir paralar kazanılır. Ama uzun vadeli bakıyorsanız, uzun vadeli böyle işte önümüzdeki üç aylık beş aylık perspektifte değil de uzun vadeli perspektifte bakıyorsanız e, bu hükümet bir genel seçimden sonra gidip yerine gelen de piyasaya güven vermeden hiçbir numara olamaz e, diye düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar.